Bak, tamamen kötülükle uğraşıyoruz.
Birçoğumuz gizli bir elin onların da iplerini elinde tuttuğunu düşünürken asıl hedeflerinden biri olan dijital para birimi ve nakitsiz bir toplum olduğunu fark ettik. Bu konu birçok belgesele konu oldu.
Bu insanların aklındaki nihai hedef tek bir dünya hükümeti kurma hedefidir. Her şey şirketler ve kurumlarla ilgili ve Federal Rezerv dünyadaki en büyük kurumdur. Bilirsiniz, birine dünyanın en büyük şirketinin ne olduğunu sorarsanız Google, Walmart ya da Exxon gibi bir şey söyleyecektir. Ama dünyanın en büyük şirketi Federal Rezerv sistemidir. Dolayısıyla diğer tüm şirketler Federal Rezerv'in sisteminden besleniyor. Nick'le birçok şeyi tartıştık. Tartıştığımız konulardan biri de dünya nüfusunun azaltılmasıydı ve dünyada çok fazla insan olduğunu düşünüyordu. Bu konuya katılmadığımı söyledim. Dünyada çok fazla insan var. Ancak kimin öleceğini ve kimin ölmeyeceğini söyleme yetkisine sahip olduklarını sanmıyorum. Ama dünya nüfusunu azaltmak istediklerini düşünüyorlardı. O da bunun yarı yarıya azaltılması gerektiğini düşünüyordu. Çok kibirliler. Ne isterlerse yapabilirler. Çünkü bu insanlara havadan para yaratma yetkisi verdik. Bu araç sayesinde her şeyi kontrol ediyorlar. Ve bunu durdurmak için mücadele etmemiz lazım.
Sadece para kazanabildikleri için tüm bu güce sahipler.
Gerçekten de para makinelerine sahip.
Onların para makineleri var. İstediklerini basabilirler. İstediklerini yapabilirler. Her şeye sahipler.
Warren Dixon'ı bir şekilde devraldık ve parayı veren biz olduk. Herkesin bu parayı kullanabilmek için bize gerçek varlıklar vermesi gerekiyordu. Biz sadece bunu basıyoruz.
Biliyorsunuz, insanlara neden diye soruyorum. Amerikan hükümeti dünyada neden bankalardan para ödünç alırlar ki? Kendi paralarını yaratma ve faiz ödemeden borç alma yetenekleri varken neden? Ve kimse bu soruya yanıt veremez. Hiçbir politikacı bunu gündeme getirmez.
Nick'in bana söylediği gibi kontrol ve güç hakkında olduğunu düşünüyorum. İstedikleri kadar para yapabilirler. Onların tüm parayı yapabilecek bir makinesi var. Mesele para değil, kontrol. Dünyayı nasıl görmek istedikleri hakkında. Biliyorsun, sen ve ben bireyselliğe ve kişinin olmasına inanıyoruz. Bugün kurumların baskın olduğu, insanların olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Biliyorsun. Şu anda bankacılık sektörü başı çekiyor. İleride teknoloji şirketleri sırayı alacak. Şu var ki daha fazla nakit olmayacak. Bunu Rockefeller'ın kendisinden duydum. Başarmak istedikleri şey bu. Ve tüm para sizin dijital kayıtlarınızda olacak. Şayet sisteme karşı olup ve onların yaptıklarını protesto ediyorsanız çipinizi kapatabilirler ve hiçbir şeyiniz yok. Yiyecek alamazsınız, hiçbir şey yapamazsınız. İnsanların kontrolü tamamen ellerinde olacak.
Eğer sistemin işleyişi hakkında farkında olmaz ve insanları uyarmazsanız, tam kontrol ve mutlak kölelik altında yaşamak zorunda kalacaksınız ve çocuklarınızı tamamen bu sistemin eline bırakmış olacaksınız.